Diye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günaydın Tommy. Ocean Beach. Nerede kalmışız? Burada bir motorumuz var. En son albayın kızını bıraktık. Sonra sonlandırdık bölümü diye hatırlıyorum. Malibu kulübünde. Malibu. Şöyle yeni görevimize gidelim istiyorum. İznin olursa canlar. L harfine doğru şöyle kadim arkadaşımıza doğru. Hayır. Yine ezdik birine. Sakin ol Tommy. Hop. Back olayı bro.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Take it easy now.
Malibu dedi. Go to Malibu Kulüp. Kent Paul. Kent Paul bulmamızı istiyor. Biz motorla devam. Bu elbiseye de motor yakışmıyor ama. Bu nasıl bir motor stili ya? Adam tepeye çıkmış, diğeri yok olmuş durumda ya. Şurada bir kallavi kalkma dediğimize yakışır bir araba var. Onunla gitmeyelim mi? Bence neden olmaz. Esperanto. Daha cafcaflı oluruz mekanlara giderken. Motor için uygun kıyafete sahip değiliz bence. Hop. Hadi bakalım.
Oh, give me a break.
Pardon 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 özür. Adamı biraz vurduk ama. Abicim bir trafiğe akacak mı artık? Şu trafik aksın biraz. Olabildiğince zarar vermeden oyun oynamaya çalışıyorum. Çocukluğumuzun aksine.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am, eh?
I'm looking for some English guy.
Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey.
Oi, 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 oi.
You Ken Paul? I'm a friend of Rosenberg's.
Rosenberg.
Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Gets another drink, bruv.
Everybody's a comedian. Listen to me. I'm missing twenty keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out.
I will. And I'll be seeing you around.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut?
Grand Şef. Sanırım tehlikeli görevlere başlıyoruz. Gidelim bakalım neler bekliyormuş bizi. Hatırladım şimdi. Burada bir cinayet yaşanacak. Silahlı çatışmaya gireceğiz diye hatırlıyorum. Burada bizi baltayla peşimize verecekler. Aha.
Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick.
Öldürmem gerekmiyordu değil mi bunu ben? Ha, pardon. Ha, öldürecek miydim? Telefon alalım telefonu.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp.
Lance.
That should make him real chatty.
Lance geldi.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this. Follow me. This way.
Şunları verin bana. Lance beni bekle Lance. Polis geldi polis. Polis peşimize verecek. Bas oğlum bas.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat, local gunshot.
Acilen tüymemiz lazım buradan. Abi. Açalım bir.
Çok tatlı değil mi? Şu arabaların görünümü bile mükemmel ya. Abi çekil, abi çekil, abi çekil bana. Arabayı mı boyayacağız? Hayırdır, ne yapıyorduk biz buradan sonra hatırlamıyorum da. Silahla mı gideceğiz? Tamam. Okey. Silah aldıracaksın bana. Hadi alalım. Bana silah almayı öğretiyorsun. Şu an al demedin herhalde. Otele süreceğiz seni. Okey. Nice. Şoförlük yapıyoruz. Hadi bakalım. Yağmurlu hava da tatlı oluyormuş. Ha.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
Mission passed. Tak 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 tak. Burada aracımız yok, motorumuz yok. Ne yapacağız? Elimizdeki bıçağa bakar mısın? Aç bakalım şu telefonu.
Hey, uh, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise.
Diaz.
Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Screw you, man.
Üstad. Şuradan bir araç ayarlayın bana ya. Gir bakalım içeriye.
Ah, oh, oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez, I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money?
Relax, relax. We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
You mean I gotta do him a favor?
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets five years for fraud. You gotta take these guys out.
I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it.
No, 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 no! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds.
Dumb Florida.
Trafik canavarına baksan ya.
Think he just got an aneurysm.
Alalım silahımızı. Gidip şimdi muhtemelen şey görevini yapacağız. Birkaç yerde araçlara zarar vereceğiz. Korku salacağız falan filan. Öyle hatırlıyorum. Bakalım. Sonra binsek şöyle mavişe binelim. Hızlıca gidelim ha. Şu yakında gözüken bir yer var. Haritaya bakalım. Hangisi yakın? Yani sağımızdaki yakın.
What up, Jackie? How you taking? And he's like, okay, word up. How you playing? Oh my God. How you living, girl? Sidewalk's big enough for two. Easy on kid money.
Amacımız korkuyu vermekti herhalde. Ne yapacağız? Hammer diyor. Korkutup kaçıracaktık.
Giorgio sent guards.
Ha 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 ha. Motorumuz nerede bizim? Lan nereye bıraktım unuttum motoru ya. Neyse acilinden atlayıp hemen bir araca. Gel bakalım sen modifiyeli Tofaş'a benzer. Atla şu araçtan.
Acilen buradan gitmemiz lazım. Bir de araç çaldığımız için polis peşimize verdi. Girdi açıldı. Yolda yıldız işaretini aldığımız için em, polis teşkilatı peşimizi bıraktı. Hop hop. Güzelim aracı zarar veriyoruz ama yapacak bir şey yok. Görev bu.
I can't believe this is happening.
Remember, guilty is a dirty word.
Mission passed. Sonraki göreve doğru akıyoruz bakalım. Ne diyorsun?
Hey, Tommy, it's Sonny.
Telefon çalıyor yine.
How's the suntan?
I ain't got no suntan.
We ain't got my money either, so I'm wondering to myself, what are you doing? So tell me, Tommy, what are you doing?
I'm looking for the money, Sonny. Don't worry.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you.
Çekişle giriyoruz mekana.
Avery, goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington.
Riot.
I believe you met at the party.
Not in person?
Howdy.
Avery here has a proposition.
<clears throat> Haven't we got other things on our mind?
I'm trying to keep the wolves from the door, so could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor, okay?
Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what could I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it.
Should be a riot.
If the balls drop like they should, stop by my office sometime.
Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Atlı aracı da gidelim. Bebeğim bir sonraki göreve doğru gidelim. Bas gaz oğlum.
Gidip üzerimize bir nedir o golf elbisesi alacağız buradan herhalde. Buradan mı alacaktık? Başka bir yerden unuttum. Ha, inşaat işçisi. Okey. Eyleme gideceğiz gibi bir şeydi sanki. Hatırlamaya çalışıyorum ama. Yarım yamalak. Bilgilerim daha yoksa.
No money, no funny bunny, honey. Come on, this is my first night.
Bas gaz oğlum. Sonraki görev hızla yetişelim.
What's happening? Watch the boy there.
Ön kapotta gönderdik. Gelmişiz ya. Seslerden yeni fark ettim. Hadi bakalım. Hadi açılın. Ne yapacağım ben buradakilerin hepsini öldürecek miydim? Patlatayım mı diyor. Ne diyor bu tam olarak? He. Okey. Lan beni dövüyor. Hayırdır lan sen? Hayırdır ya siz? Hayırdır lan siz? Abi bu niye bu kadar güçlü beni çıkarıp duruyor ya? Çabuk emniyet gelmeden. Çabuk. Bin şuraya. Bin abicim. Çekilin bakalım çekirgeler. Ben bunları patlatmam mı gerekiyordu? Tam olarak neydi? Herhalde ya. Silah lazım bana.
Abi ben buradan nasıl kaçacağım?
I'm gonna rip off your head.
Abi helikopter geldi. Oha! Abi kaç. Gençler böyle kurtulmam lazım acilen. <laughs> Başka çarem yok. Yani sıkışınca buna sarılmam gerekiyordu yani. Ölmek istemiyorum. Her şeyi havaya uçurduk ama yapacak bir şey yok. Hı.
Hola, is this Mister Vercetti?
Yeah.
Uh, this is Cortez. You were at my party?
Yeah, I remember.
Uh, Mister Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened when you business deal.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat. Huh? Okay? Good day, senor.
Mission passed. Bakalım şu hırdavatçı dayıdan ne varmış. Hop. T mi diyeceğiz? Okey. on dolar tornavida. Hiç. elli seksen out of stock. Şundan bir tane alalım ya. Gerek yok diğerlerine. Sopa daha iyidir. Bir telefon görüşmesiymiş kardeşim.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Neyse canlar, e, bu bölümü burada noktalayalım. <laughs> Görevi ne kadar hakkımızda yapmasak da sondaki görevi. Yani orada ölme ihtimalim çok yüksekti. Ona sarıldım. Yapacak bir şey yok. Ara ara böyle kaçamaklar olacak. Tadını çıkaralım. Keyfine bakın oyunun. Manzaranın. Görüntünün. Dediğim gibi yorumlarda yazmışsınız ilk bölümde. Nereden indirebiliriz diye. Ben Epic Games'ten aldım. Uyguna paket şeklinde indirimde. Steam'de de var. Birçok güvenilir platformdan satın alabilirsiniz. Bir sonraki videoda, canlı yayında, orada, burada, şurada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah.